Fanatik bir Beşiktaşlı olduğum için evimi siyah beyaza boyadım. Bu yıl şampiyon olacağımızı hissettiğim için şampiyon olmadan başladım. Her tarafı siyah beyaz boyadım. Bahçenin bordürlerini siyah beyaz boyadım. Beşiktaş çeşmesi yaptım. Traktörün römorkunu, su tankerini Beşiktaş'la süsledim. Şu büyük pankartları yaptım. Formalar alırım her seferinde, onları yaptım. Bildiğim kadar, ya yapabildiğim kadar elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Penceremin demirlerine kadar siyah beyaza boyadım.
Peki köy halkından görenler nasıl karşılıyor bunu?
Vallahi kimisi gıptayla bakıyor, kimisi takdir ediyor yani. Memnun olanlar var. Beşiktaşlı arkadaşlar geçiyorlar, hep memnun kalıyorlar. Vallahi daha büyüklerini yapmayı düşünüyorum ileriki yıllarda. Yani şimdiye kadar çalışıyordum. Şimdi emekli oldum, vaktim çok. Daha daha iyi şeyler yapmayı düşünüyorum ileride. Ailemizde Beşiktaş'tan başka yok. Üç oğlum var. Üçü de Beşiktaşlı. Birinin ismi Ersen, birinin ismi Sergen, birinin ismi Rıza. Beşiktaşlı hep. O söz, biz Cumhuriyet'ten çarşı, söyleriz İstiklal Marşı. Bir ay bir yıldız yeter bize, Sergenimiz bedel hepinize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.